İki yıl boyunca ben GİF ailesinde T Y T A Y T kurslarına katıldım ve üniversiteyi kazandım. Gerçekten nasıl bir şekilde hatırlayacağım? Ya çocukluğum orada geçmiş gibi hissediyorum. Oranın deli kızıydım ben biraz. Şöyle ki ben on ikinci sınıftayken Kumru Hoca ile tanışmıştık. Biz bir tane T Y T A Y T kursu açacağız dedi. Biz zaten ilk GİF açıldığı zaman biz ilk öğrencilerindendik. Ondan sonra Kumru Hoca bayağı üstümüze durmuştu o sene. Sonra nasip olmadı. İlk yıl gidemedim ben kendi ilk yılımda. İkinci sene de Kumru Hoca tekrar beni çağırdı. Dedi ki benim senden çok ümidim var. Senin tekrar benim yanımda çalışmanı istiyorum dedi. Annemle falan bayağı konuştular. Öyle sonra geldim ben tekrar şeye. GİF'in en sevdiğim özelliklerinden biri Kumru Hoca ve Elif Hoca asla bir hoca olarak görmedim. Bir abla gibilerdi bize. Mesela geliyorlardı, direkt diyorlardı kıvırcık <laughs> ne yapıyorsun, ne ediyorsun falan diye. Bizim genel olarak biliyorsunuzdur zaten. Sınav dönemi öğrencilerin genel olarak manevi olarak çöküntüde oluyorlar. Yani böyle başaramayacağım, edemeyeceğim ki zaten bu düşünceyi kendilerine aşıladıkları için kazanamıyorlar. Ki e, bu yönden de Kumru Hoca ve Elif Hoca bayağı destek olmuştu bize. Psikolojik manada da bayağı seminer hazırladılar bize. Mesela biz sıkılıyorduk, birdenbire diyorlardı ki sinema etkinliği var. Gerçekten o yönden çok güzeldi. <laughs> İki yıl boyunca e, derslere katıldım ve hocalarımız gerçekten iyilerdi. Kendi çalışmalarınızı da kattığınız zaman bayağı iyi geçiyordu dersler. Sonra mesela şöyle, ben ilk önce yapay zeka mühendisliği istiyordum ama mesela bazı şeyler nasip olmuyor demek ki. Demek ki Türkiye'nin en iyi inşaat mühendislerinden de olabilirmişim. Şu an olmayı da planlıyorum. Umarım daha çok güzel günler görürüz. Teşekkür ederim.